Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün uyanır uyanmaz kamerayı açtım ve aşırı şekilde gereksiz yoğun bir gün olacak. Şimdi neler yapacağımızı söylemeyeyim, hemen hazırlanalım. Şu anda ilk videomu çektiğim yerden geçiyorum bu arada. Aman geriye sen. Ee, bu sefer gerçekten e, videoyu atacağımı düşünüyorum. Şu anda ve aynı kombinle, aynı kıyafet ve aynı saçla hiçbir şey değişmemiş gerçekten. Sanırım küpem bile aynı. Bir insan ancak bu kadar değişmeyebilir.
Ayakkabımı giymem.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastır, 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 bastır.
Ay şu an ben yapamıyorum.
Tamam.
O kadar kıvırtkan bir insan. Kıvırtkan ne sürüngen demek ki.
O kadar yüzsüz.
Başımın üstünde yeri var. Şu, şu an mesela bak ben şuraya mı bakayım, şuraya mı bakayım?
Buraya bak.
Şuraya.
Niye buraya bırakıyorsun ki zaten?
Hayır mal. Üstteki kamera mı, alttaki kamera mı?
Ha.
Neyse. Şu an mesela burada bir şeyler yapıyorum.
Şuna bak.
Evde evde gidip izleyince bu videoyu sonra diyorum ki lan ben bunları nasıl yaptım? Öyle oluyorum yani.
Bu, bu tişörtü nasıl bu hale getirdin peki?
Sorma, bu dandik mal ya. Peki sonunda kapanışı?
<laughs> Hayır.
Seni sarılar. Sarılar.
Tam kap.
Ne yapacaksın?
Bir dakika şimdi şey yapacağız. Ha, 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 ha.
<laughs>
Britney, bitch.
Kuyu. Aman. Oh. Oh. Aman. Araba seçimini beğendim. Bay bay.
Oradan gelip geri mi hazırlanıp gideceğim?
Aynen bu ev, eve geleceğim. Eve gelirim yani. Ben benim beşte falan bitmiş olur anne şans ile. Güzergaha çıkacağım herhalde.
Devam ediyor başlamak.
Aynen başlamak bitirmenin yarısıdır. Anne bir tane salonda bir abi var, tamam mı? Abiyle bir gün e, akşam karşılaştık böyle, tamam mı? İşte bir cumartesi günü mü ne? Akşam abiyle karşılaştık. Ben aynı kombindeyim yani, bu değil de farklı bir şey. Sonra şey ertesi sabah ben yine işe giderken bu abi de salona gelmiş. Abiyle yine karşılaştık ve abi bir anda gülmeye başladı. Tamam ama anladım niye güldüm. Çünkü şey böyle çantam, altın böyle ayağımdaki ayakkabı her şeyim aynı. Sonra böyle yürüyorum, abi ben de gülmeye başladım. Arkadaşlar az önce e, durağı kaçırdım. Yani inmem gereken durakta ben falan oldum ve ayağa hemen kalktım ama kapı kapandı. Ben de abiye böyle tekrardan abi kapıyı açabilir misin demeye utandığım için e, bir sonraki durakta indim ve şimdi yürüyorum yani. Akılsız baş taş yarar.
Arkadaşlar şimdi eve geldim, hazırlandım ve Meral'in, yani benim arkadaşım olan Meral'in doğum gününü kutlamak için onun evine gideceğiz. Tavuk pilavımı çantama koydum. Şimdi bir tane ton balığı yiyeceğim çünkü açım. Açım.
Ben de çok açım. Ben de o yüzden şimdi Nutella yiyeceğim.
Bunu yemenin böyle kendini kedi gibi hissettirdiğini biliyor muydun? Kendimi gerçekten yaş mama yiyen bir kedi gibi hissediyorum ama böyle aşırı şekilde yani. Ters yüz izledin mi?
Ters yüz şöyle. Küçükken izledim. Ama ikincisini izlemedim.
Ben bir karakter olsaydım hangisi olurdum?
Bir kere e, tiksinen olmazdın. Korku olmazdın zaten. O Neşe olabilirdin bu arada. Neşe. Neşe'nin biraz boyu falan uzun ya, o yüzden o geldi. Aa, şimdi ben...
Neşe ile benim alaka peki yani. Ben direkt kaygı olurum bu arada. Bak kendimi tanıyorum.
Sen sinirli de olabilirdin ya. Kırmızı.
Öfke.
Öfke.
Saçmalama.
E, sen Neşe'sin ya Sıla. Yok yok. Neşe'ye benziyorsun.
Sen... Bence ben kaygıyım bu arada. Ama şey davranış açısından çok her şeyi çok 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 düşünüyorum. Ve aşırı yani ve film izlerken böyle şey düşünüyorum. Oğlum ya zaten Neşe ellemesin, kaygı bence halledecek falan gibi bir ım, tavırla izlemiştim. Arkadaşlar şöyle şöyle bir özelliği var. İçeceklerin hepsini böyle yarım şöyle bırakıyor. Ve böyle ben hangi içeceği verirsem vereyim odamda şöyle bir bardak var dolu. Çayın dibini mi bıraktın orada mesela? Neyi bıraktın?
O şey ya. <clears throat> O niyeyse bir yok yani. Olmuyor. Bir de ben bunu fark etmeden yapıyorum. Yani bilinçli bir şekilde yapılmıyor.
Biz Atatürk gençleriyiz. Hayra lina lina hey. Arkadaşlar az önce şarj aletimi evde unutmuşum ve şöyle durakta beklerken otobüsün gelmesine altı dakika var ve ben yardırdım, eve kadar koştum ve nasıl koştum biliyor musunuz? Yani bütün, bütün hayat boyunca kullanmam gereken kondisyonumu bugün kullandım. Mesela yarına yok mesela yani. Öyle. Canın sağ olsun ben giderim, kader sağ olsun. Yalan. Kimse duymadı. Kimse duymadı.
Ankara'nın dönüp bakmaz arkaya. Ulus cebeci Çankaya.
Arkadaşlar şimdi geldik. Gerçi ben niye hala sessiz konuşuyorum? Aşırı heyecanlıyım bu arada. Bir. Hmm. Ay şeyimiz gitmesin suratım.
Şimdi Meral, Meral selam ver hemen.
Yok. Tamam.
İyi ki doğdun Meral. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Üflesene artık hadi.
Direkt istiyorum.
Tut. İlk pastayı.
Alkış.
Üstelik şu anda.
Benim çıkıyor mu? <laughs>
Bir dakika bak aç. Evet bu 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 ve bu benimki içindekiler.
Büyük hissediyorum.
<laughs> Allah Allah kanka.
Mum.
Ben ders çalışırken burada yeni bir alışkanlık, sürekli mum yakma gibi bir alışkanlığım var.
Oğlum. Maksimum sarar bu arada.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Yine dedim.
Onun içinde de iki tane şey var.
Çorap.
Ve bir şey daha var. <laughs>
Düşündüğüm şey mi?
Hayır hayır. Hayır hayır öyle bir şey yapmadım.
Hello Kitty mi?
Yapsam onu vermezdim şu an.
Oo.
Ve aynısından bende de var bu arada.
Harbi mi?
Evet.
Abi giymiyor muyuz?
Unuttum.
Dur.
Ben de unuttum panikten.
Onun içinde değil mi? Meral o kolye sana benziyor bence. O yüzden aldım. Bunu gördüm ve dedim ki oğlum ben bunu Meral'in boynunda görebiliyorum dedim ve Meral'e bunu aldım.
Yeah.
Paketi var mı? <laughs> Yok.
Çok güzel. Abi tamam.
Makyajını temizlerken bunu aldı ya, ben şey yolda bununla beraber dolandım bir
Bunu da makyaj, bak mumunu yakarsın, makyajını temizlerken.
<laughs> Harbi mi?
süre. <laughs> Evet.
Oğlum kupa. En sevdiğim.
Hem de kupa da sana benziyor Meral. <laughs> Yine ve yine. Paket birazcık.
Paketi abi abi bir saniye.
Bir de abi nasıl bir özveriyle şey dedi biliyor musun? Ee, işte kupa şey saralım mı falan dedi. Ve abi onu nasıl sarmış biliyor musun? Gerçekten kupa böyle görünüyordu. Ben sonra düzelttim onu.
Harbi mi?
Geri dönemedim.
Geri dönemedim.
Arı. Geri dönemedim.
Geri
Geri dönemedim. Arsızca. Biz nereye gittik peki arkadaşlar?
Şeyda'yı götürmeye gittik. Gitti mi?
Ee, şuradan eve gidecekti arkadaşlar. Evdekilerle bir sorun çıktı.
Biz üstün yeteneklerimizle ikna ettik.
<laughs> Meral'in ee, on sekiz on sekiz yıl on sekiz yıllık baskıcı babası sayesinde bu işi hallettik bro.
Üstün kaslı otuz numara kapı yönetiminde. Harbici Batman.
Geri dönemedim.
Arkadaşlar şu anda Sıla bulaşık yıkıyor. Şeyda poğaça poşetliyor.
Poğaça koyuyorum.
Ya sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Ay.
<laughs> Hiçbir şey.
Yaren streç film açıyor.
Aa bir dakika, karakterleri tanıt.
Oo. Arkadaşlar Şeyda'yı tanımıyorsunuz. Asla hiçbir her vlogda yokmuş gibi.
Evet. Videoda yok.
Şeyda şarjı da bu arada az. Ben e, Meral arada bir şey yapıyorum. Yağız benim on iki senelik ilkokul arkadaşım.
Biz Yağız'ı bugün tanıdık.
Dostum gel buraya.
Oh açtım.
Aç abi ver şunu Allah'ın adını ver.
Tamam e, arkadaşlar Sıla. E, bu adamı tanımıyorum ben, niye burada anlamadım.
Bilmiyorsanız.
Bu benim kardeşim.
Sıla'nın YouTube kanalı var. Oraya atıyoruz.
Harika.
Aa benim kolyeme. Arkadaşlar kolyeme bakın.
T C vereyim mi? Bir tek melek T C ama.
Bunu bunu Yağız almış. Bunu Sıla almış. Bu da benim her zaman taktığım kolyem.
Bunu, bunu, bunu birisi yedi mi?
Ama tel bile kullanmadım o kadar.
Öyle.
Ama onu at
Yok, onu çatandım.
Tel bile kullanmadım
şu bakalım.
Yağız onları gömmedin mi?
arkadaşlar. Ee, tencereyi tencereyi yıkıyorum ve tel bile kullanmadım yani.
Yok kuzen vallahi karnım dok ya.
Tuğba abla seni seviyorum.
Çöp nerede çöp? Ya şu çöp ya. Ona bunu.
Arkadaşlar benim saatim.
Ablam da olmuş saçmalama.
Sa- sesi duydunuz.
Senden uzun. Benden de uzun.
Yavrum sen de.
Hayır, o zaman dedi ki az o masada canımı verdim. Ha, yiyecek ekmeğimiz varmış. O hayata geri dön. O ayrı bir şey. Ben kolay
Tamam devam et. Sen olsan ağlaman mı?
Bakın.
Ama bizim sen olsan ağlaman mı? Sen olsan ağlaman mı?
Aşağıda yok.
Arkadaşlar saat bayağı bir geçti ama öğünümü yeni atacağım.
Saat bak.
Meral.
Saat.
Şurada.
Allah senin. Allah seni almasın dedi.
Oo, sen şaka yapıyorsun.
Çık git şuradan dedi.
bir yirmi. Şimdi bunu hemen yemem lazım. Sıksana bir Tuğba abla. Bir biceps var bize. Bak bak bak.
Oo.
Şu an saygım arttı bu arada. Sen olsan ağlaman mı?
İstiyor musun?
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.